Selam arkadaşlar. Kaş'ta çok güzel atmosferde. Bu akşamki yayınımız var, biliyorsunuzdur veya bilmiyorsunuzdur. Netflix'te, ne Netflix ya? <laughs> Müzik sende. Dolayısıyla altı işte yedi araları falan. Böyle bir sound check yapıyoruz. İnşallah umarım beğenirsiniz. Okey. üç, dört. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
Kabul eylesin. Hüsnü şehadetinizi de makbul eylesin inşallah. Merhum ağabeyimize gani gani rahmet eylesin. Mekanını makamını cennet eylesin. Yakınlarına, dostlarına sabrı cemil, ecr ceziller ihsan eylesin. Kendisini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Bütün ölmüşlerimizin ruhları şad olsun. Cenab-ı Hak siz bu cenaze namazına katılanlardan razı olsun. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Niyeti beraber yapıyoruz. Allah için namaza. Allah rızası için El Fatiha.